Performanslarına bir istatistiklerine bakalım. Aldıkları süre boyunca takıma vermiş oldukları katkılar. Şimdi Rafa Silva ile başlıyoruz değerli izleyenler. 87 dakika süre aldı Rafa Silva. Zaten yerini Cher Ndour'a bıraktı. 87. dakikada bir golü 2 asisti var. 3 şutundan 3'ü isabetli. 6 kez rakip ceza sahasında buluştu. Pas oranı 34'te 30, ikili mücadelesi 13'te 7 ve kilit pası 4 olarak karşımıza çıkıyor. 87 dakika süre aldı. İlk 11'de başladı. 87. dakikada yerini Cher Ndour'a bıraktı. Bu sezon Beşiktaş'ın hatta ben şu yorumları hatırlıyorum. Hafta sonu programında izleyicilerimiz bana şunu yazıyordu. Seçil Hanım, ben bu sezon Rafa Silva için kombine aldım. Rafa Silva için maçlara geliyorum.
Özellikle sezon başı.
Sezon başı, evet, bu yorum bana çok geliyordu. Ben şehir değiştiriyorum, ülke değiştiren bile izleyici hatırlıyorum ben, bana yazan, mesaj atan, yani görüşlerini paylaşan izleyicilerimizden.
Ya çok
Hepsine de selamlarımızı iletelim buradan. Onların yorumlarını da böyle bir anmış olduk.
selam olsun.
Ve bir süre suskun kaldığında taraftar da doğal olarak o tepkiyi bir ne oluyor dedi.
Ne oluyor?
Ve bugün takımın evet bir golünü attı, iki de asisti yaptı.
Kilit pas. Yani bence. Ya bütün pozisyonlarda o kadar hareketli oynadı ki.
Rashica'yla.
Şimdi hani o hani dersin ya, santraforun arkasında oynayan pozisyondaki oyuncu o sorumluluğu alacak ve de bütün alanları değerlendirecek. Bugün bütün alanları değerlendirdi. Tabii ona eşlik eden tek oyuncu değil. Hani hem Rashica o kadar hareketli oynayan bir üçlü vardı ki. Yani Rashica, işte Rafa Silva ve Muçi. Muçi de çünkü ya hiç basit pas kaybı yapmadılar.
Evet.
Bütün üçgenleri kenarlara gelen oyuncuların hepsi Rafa tabii merkezden geliyor.
Çok iyi oynadı.
Hepsini kullandılar. Orada pozisyon üretti. Yani çok daha farklı şekilde de bu maç olabilirdi.
Şimdi ilk golde Muçi'den top çıktı Rafa Silva ve Rashica'ya gelen top 1-0 üstün oldu Beşiktaş.
Evet. Sol içten geldi.
17.
Evet, sol içten geldi Muçi.
dakikada, evet.
Sonra sağ tarafı Rafa'ya verdi. O sağ tarafa yeniden Rashica'ya verdi ve golü yaptı. Fakat Rafa'da dikkatinizi çeken bir şey var mı?
Ya çok
Biraz evvelki rakamlara baktığınız zaman aslında daha önceki o hani beklemediğiniz, ilk sezonun ilk başında gördüğünüz sonra görmediğiniz Rafa'da kayıp dönem içerisinde yine bazı rakamlar birbirini tutuyordu.
kayıp dönem.
Hani kilit pas veremiyordu, vermiyordu ama değerlendirilemiyordu.
Ya da değerlendirilemiyordu.
Ama şöyle bir şey yapıyordu Rafa'nın birçok maçında dikkatinizi çekmiştir. Mesela 2 veya 3 kez Rafa orta sahadan topu alıp hani bazen futbolcu bunu yapar, arkadaşlarına kızar, ya bir tepki gösterir. Ya yeter ben yapacağım. Ben tamam kardeşim hani gidiyorum ben ifadesi.
Evet.
Bunu Rafa 3-4 maçta Yaptı. Dikkatinizi çektim mi?
Sonrasında koptu ama. O da takıma uydu.
Evet, sonrası.
Yani kimse şey yapmadı, sorumluluğu fazla almadı.
Evet, ondan sonra evet 2-3 kez o patlamayı yapıyordu. 2-3 kez topu alıyordu, gidiyordu. Ama ondan sonra bıraktı, geriye çekildi. Tamamen gölgede kaldı ve dedi ki ya kimse bir şey yapmıyorsa ben niye yapayım demeye başladı. Ta ki bugüne kadar. Bugün dedi ki benim yanımdaki işte Muçi, Rashica hareket isterse ben de onlara destek olurum dedi.
Hareketli olursa, isterse destek olurum.
Şimdi 60. Dakikada Rashica Muçi soldan Rafa'ya veriyor. Rafa Rashica'ya ve yeniden gol.
Evet.
Bak hep aynı üçlü dörtlü.
Evet.
O oyuncular.
Bak kaç tane bunun gibi pozisyon var. Araya atıldı, o ara Immobile gidemedi.
Evet.
Aslında yani belki o işte Muçi daha çabuk ve daha dinamik bir oyuncu olmuş olsa o topların çoğunu götürebilirdi zaten.
Ya ama
Yani çok atıldı. Yani çünkü denedi Beşiktaş takımı, onun için diyorum iyi analiz etmiş. Bütün pasları savunma bloğunun hep arasına, arkasına atıldı. Orada da çok pozisyon üretti Beşiktaş'tan. Golleri de böyle buldu zaten.
bir de bunun için olması gereken, tabii sen de biliyorsun ki bazen futbolcu çok fazla izin yapmaması lazım. Devamlı çalışması lazım. Antalya maçında bu oyunun yorgunluğu olur mu olmaz mı orasını bilemiyorum. Ama Muçi yani evet ben aynen.
Bu moralle olacağını düşünmüyorum. Yani bu kadar keyifli bir maçtan sonra
Yani o moral doping etkisi yapar. Yani bu çok önemli bir şey. Çok güçlendirir futbolcuyu mental anlamda. Ama Muçi bilhassa fizik kondisyon yüklemesi tam olduğu zaman Muçi gibi, Rashica gibi oyuncular.
bugün birinci sınıf oyuncu gibi oynadı.
Evet.
Yani Muçi'ye dikkat edin. Muçi ayağına topu aldığı zaman önceden bazen tamam yetenekli bir oyuncu. Ama bugün çok farklı seviyelerde oynadı. Yani Muçi.
Onları da bakalım istatistiklerine. İlk bir Rashica'yı verelim. Ekrana getirelim değerli izleyenler. Milot Rashica bugün takımının 2 golünü attı. 80 dakika süre aldı oyuncu. 80. dakikada yerini Joao Mario'ya bıraktı. 2 golü var. 47 kez topla buluştu. 4 şutundan 3'ü isabetli. Rakip ceza sahasında topla buluşması 3. Pas oranına baktığımızda 29'da 25 olarak karşımıza çıkıyor. İkili mücadelesi 10'da 5 ve kilit pası 2. Milot Rashica'nın 80 dakikalık Atletik Bilbao maçı performansı. Yerini Joao Mario'ya bıraktı. Joao Mario da 90+2. Dakikada VAR incelemesi sonucunda Beşiktaş bir penaltı kazandı. Takımın 4. golünü kaydetti. Rashica'nın performansı neler söylersiniz maç özelinde?
Bence çok etkili ki takımdaki tek orijini sağ kanat oyuncusu.
Evet.
Yani kanat oyuncusu Beşiktaş'ın biraz önce sen söyledin ya Haluk abi.
Evet. Tek çizgide oynayabilen oyuncu. Evet.
Yani Beşiktaş takımı kadro yapılanmasını o kadar yanlış yaptı ki sezon başı. Yani Van Bronckhorst tamam hani değerli bir hoca.
Hı hı.
Hani büyük bir isim ki çok da takdir ettiğim hocalardan bir tanesiydi. Yani duruşu sağ kenarında bir hocanın benim için duruşu çok önemli. Ama sen bu kadroyu görüyorsun. Sana sezon başı çünkü kadroyu sen yapacaksın. Ya evet. Bir tane kanat oyuncusu alıyorsun.
Ya şimdi büyük takım böyle bir şey olur mu? Şimdi sen Muçi'yi alıyorsun. Muçi'yi nerede oynatacağını şaşırdın. Yani Rashica gibi bir tane daha zaten bir kanat oyuncusu sol tarafa almak zorundaydın.
Ama Bronckhorst kanat oyununu çok oynayan bir hoca değildi. Bak sorun orada.
Değil tamam ama almak zorunda olduğun noktalar var senin. Bak sen her oyunu böyle çözemezsin.
Tamam.
Beşiktaş takımı sıkıntı yaşamadım.
Ya tabii ki.
O bölgelere kimleri oynattı?
Ya tabii ki. Ama mesela şimdi bakıyorsun Joao Mario'ya istedi hoca. Joao Mario biliyorsun kanat değil, kanat oynayamayacak bir oyuncuyu kanat oynatmak gibi bir duruma geçti Beşiktaş yeri geldi.
Kanat mı? Hem takımı hem kendini düşürdü. Yani oyuncuyu da düşürdü.
Ya evet. Yani bence Joao Mario çok iyi bir oyuncu. Yani ben de çok beğeniyorum. Sen de beğeniyorsun.
Benden. Şu ana kadar hayal kırıklığı.
Ya evet.
Hepimiz için.
Şimdi Rashica bugün maçta benim gördüğüm bir şey vardı. Çok hoşuma gitti. Bilmiyorum sen de dikkat ettin mi? Rashica çizgide oynadı. Çizgiye hep devamlı çizgiye gitmeye çalıştı. Önüne atılan toplardan çizgiden içeriye girmeye çalıştı. Muçi ise bu gençler çok seviyor bu lafı. Ben çok şey half space'te, o sol half space'te o bölgede o içeriden girişleri yaptı. Bu rakibin dengesini de bozuyor.
İşte çift taraflı yani iki kanatlı oynadın. Yani takımlar genelde nedir? Şimdi sen Nico Williams genelde tek taraflı oyun oynuyordu Atletico Bilbao takımı.
Evet, evet.
Onu kırdın.
Hı.
Yerini değiştirdin ama Beşiktaş takımında iki tarafı da çok iyi kullandın.
Doğru.
Yani işte iki tane kanat oyuncun bir de merkezde Rafa gibi serbest bir oyuncun hem duvar olacak hem oyunu yönlendirecek bir oyuncun, hücuma katkı verecek de final pası atabilecek bir oyuncun da varsa ki golün içinde de olan attı. Onun dışında da yine bir tane ara pası var. Rashica çıkardı galiba yine onu. Muçi, Rashica karşı karşıya ikinci yarının başında kaçırdı.
Ha galiba öyle bir şey vardı.
Yani sürekli bunları hep aynı pozisyonları denedi ve üretti Beşiktaş takımı öndeki 3 oyuncusu.
Evet, doğru.
İzleyicilerimiz nezdinde ben bir noktaya açıklık getirmek istiyorum. Demiştim ya Rafa Silva için ülke değiştiren.
Hı hı.
Orada demek istediğim şey aslında şuydu. Beşiktaşlı, farklı ülkelerde yaşayan Beşiktaşlı taraftarlar bu sezon Rafa Silva'yı canlı izlemek için, onun performansı için Türkiye'ye geliyor nezdinde izleyicilerimizin zamanında yapmış olduğu yorumları paylaşmıştım. Ona ben bir açıklık getireyim çünkü orada bir anlaşılmazlık olmuş. Bunu da bu şekilde açıklamış olalım. <laughs> Şimdi Muçi'nin performansını getirelim ekrana, istatistiklerini getirelim. Muçi bugün neler yaptı Muçi? Çünkü evet şimdi ilk iki golde Rafa Silva'ya asist yazılıyor, Rashica'ya gol yazılıyor ama Muçi'nin oradaki önemi de çok aşikar önemli. 87 dakika süre aldı Muçi. Bugün yerini Onur Bulut'a bıraktı. 87. dakikada 42 kez topla buluştu. Tek şutu var isabetli. Rakip ceza sahasında bir kez topla buluştu. Pas oranı 24'te 19, uzun pas 3'te 2, ikili mücadele 8'de 3 ve bir top kapması var Muçi'nin. Muçi de Beşiktaş'ta Yani transfer edildiği dönemden beri bence eleştirilen isimlerin başında geldi Muçi maliyetten dolayı.
Maliyet yüksek olunca hani beklenti tabii ki iki katına çıkıyor.
Yani işte ilk başta söyledin, Immobile ile ilgili söyledin ya.
Evet.
Yani o kadar para veriliyor. Kardeşim karşılığı da olsun diyor yani tabii ki. Muhakkak.
Bu oyuncuyla alakalı da hani şimdi herkes 3-4'e alınacak bir oyuncu yani 8, 10, 11 milyon euro neyse bandında. Ama buradaki kritik noktalardan bir tanesi bak bu kadar etkili oynayan bir oyuncu rakip ceza sahasında daha fazla buluşması lazım. Mesela beni orada yanılttı ama genelde baktığın zaman orta sahadan alıp hücuma taşıyan bir oyuncu.
Kesin.
Yani genelde atandan çok hep attıran pozisyonda ve de o da bak işte Beşiktaş takımının kanatları savunmaya çok yardım etti bugün.
Evet.
Yani hem topu alıp orada taşıdı hem de top rakipteyken de geriye geldi. Yani o görevlerini çok iyi yaptılar. İki yönlü oynadı bence ikisi de. Hem Rashica hem de Muçi.
Şeyde şimdi 17. dakikada Rashica'nın attığı golde asist Rafa'ya yazılıyor. Ama Muçi sol içten geliyor, getiriyor, Rafa'ya veriyor ve ardından Rashica golü atıyor. 60. dakikaya bakıyoruz. Yine Muçi soldan geliyor, sol içten geliyor. Yine Rafa'ya bırakıyor. Rafa'nın asisti, Rashica yine golü atıyor. Aslında Muçi pek belki rakamlara yansımayan bir şey yapıyor.
Evet.
Orada rakip ceza sahasının içinde bir kez buluşuyor ama o sol içte yaptıkları, hani bazen bazı futbolcular vardır.
Evet, evet.
Topsuz oyunda veya toplu oyunda da göstermeden bir şey yapar.
İki tarafı da çok iyi oynadı.
Yani aynı şekilde gerçekten çok çok iyi oynadı.
Bak santraforunuz etkisiz görünüyor. 3 tane oyuncum var hücum silahın. Hepsi çok etkili oynadı. 4 tane gol attı.
Bir